İftarda neler yiyebiliriz? İlk olarak su tüketimi çok önemli. Bununla birlikte günlük yaklaşık 2,5-3 litre su tüketin diyoruz. Tabii bu kişiden kişiye göre değişiklik gösterebilir ama ortalama 3 litre tüketmek gerekiyor. Bunun 3'te 1'ini sahurda tüketmemiz gerekiyor. Yani yaklaşık 1 litre 4-5 bardak kadar su tüketimi olmalıdır. İftara geldiğimizde öncelikli olarak suyla başlamak gerekiyor. 1 ya da 2 bardak su ile oruç açıp devamında potasyum, posa ve magnezyum bakımından zengin olan hurma ile devam edebiliriz. Mutlaka ilk yiyeceğimiz çorba olmalı. Çünkü çorba hem midenizi uzun süreli açlık sonrasında koruyucu etki gösterir hem de bir kısmını kapatacağı için yediğimiz besinlerin miktarını azaltır. Çorbalar yine yağlı kremalı çorbalar yerine daha hafif çorbalar olmalı. Mercimek çorbası olabilir, sebze çorbaları olabilir, tarhana çorbası olabilir. Ana yemeğe geldiğimizde bir et grubu, kuru baklagil veya sebze grubu bulunmalı. Ya sebze yemeği olmalı ya da öğünün yanında sebze olmalı. Mutlaka bir sebze grubu olsun ki kan şekeri ve lif seviyelerinizi dengelesin. Yine süt grubu, yoğurt, ayran veya kefir bulunmalı. Tahıl grubunda da tam tahıllı besinleri tercih edersek pirinç pilavı yerine bulgur pilavı tercih etmek, beyaz ekmek yerine kepek ekmeği tercih etmek daha sağlıklı olabilir. Pide porsiyon kontrolü yapılırken en çok zorlanılan besinlerden biridir. Bir porsiyonu yaklaşık şöyle avuç içi büyüklüğünde bir kareye denk gelir ve biz tüketirken 3 taneye geçmemesi gerektiğini söylüyoruz. Buna dikkat edelim. Tatlı grubuna geldiğimizde tatlıları kesinlikle yemeyeceğiz diye bir durum söz konusu olamaz. Ama haftada 2'yi geçmeyecek şekilde şerbetli tatlılar yerine sütlü tatlıları tercih edersek ve tatlı tükettiğimiz günler arka arkaya gelmezse bizim için daha sağlıklı olur. Bunun dışında şekerli içecekler, ramazan şerbetleri, kola, fanta gibi asitli içecekler yerine ayrandır, kefirdir, ev yapımı limonatalardır, kompostolardır. Bunlar tercih edilirse de kan şekeri seviyelerini daha güzel dengede tutar. Tekrardan hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum.